İç mimari süreçte tekstil bulmak, kumaş bulmak diğer birçok elemana göre çok çok daha zor bir şey. Çünkü herhangi bir ahşap masayı, herhangi bir koltuğu, herhangi bir duvar rengini istediğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi sonlandırabiliyorsunuz. Ama halı bulmak ya da işte herhangi bir duvar dekoru bulmak her zaman istediğiniz kadar kolay olamayabiliyor. E, sektörde de aslında buna benzer bir açlık olduğu için e, kendi aslında geçmişte yaptığım tüm birikimimi de bu tarafa aktarabileceğimi fark ettim. E, bunun arkasından da aslında internette uzun süredir gördüğüm, takip ettiğim ve merak ettiğim bir şeydi bu. İnsanların e, ilgisi olsun olmasın bu konuya çok ilginç videolar çıkabiliyor tufting yöntemiyle alakalı. Ablamla birlikte aslında ilk etapta bu süreç üzerine çok fazla iletişim halindeydik. Bunun cihazını sipariş ettik. E, Türkiye'de maalesef bulamıyorsunuz. Çok e, detaylı bilgi de bulamıyorsunuz. E, malzeme tedariği de çok zor aslında bununla alakalı. Kullanılan birçok malzemeyi kendiniz biraz aslında keşfetmek zorundasınız ve kendiniz kendi yönteminizi yaratmak zorundasınız. Tufting işi normalde tabii Türkiye'de çok fazla yapan yok. Burayı doldurabileceğimi şöyle hissettim. Kendim bir projede birebir çalışırken etrafıma sordum. Etrafımdaki iç mimar arkadaşlarıma sordum. Yani dedim siz ne yapıyorsunuz? Çoğunluğun cevabı ne buluyorsam o gibiydi. Ama o beni çok tatmin edecek bir nokta değil. E, madem öyle hem kendim için hem kendi projelerimde kullanmak üzere hem e, iç mimar yani direkt aslında sonlandıracak insanlara bu hizmeti verebilmek adına böyle bir işe başladım. Eğer tamamen tasarım odaklı bir şey gelecekse ilk etapta bir çizim ve e, tasarım süreci oluyor. İş eskizlerle başlıyor ve final görüntüyü oluşturmak için ortalama bir iki üç günlük bir süreç gerekiyor. Bu bayağı dokuma e, kullanılan bir tufting gun denilen bir silah var. Bu makine vasıtasıyla bir ya da iki gün kadar bir süre içerisinde o süreç bitiyor. Arkasından bu tutkallanıyor. Bir tıraşlama süreci oluyor. Bu işlem de aslında internette birçok videosunu görmüşsünüzdür mutlaka. O son derece keyifli olan görüntüyü veriyor. O tıraşlama sürecinden sonra son kalan detaylar e, yapılıyor makasla. Daha sanat tarafına, daha işin biricik ürün e, tarafına ilerlemeyi tercih ederim ve isterim. Ve aslında bu noktada tercihim çok daha fazla siparişten ziyade daha kendi sanatımı ortaya koyarak e, finalleyebildiğim daha biricik ürünler üretmek ve bunların yerine çok uzun süreler boyunca yakışmasını sağlamak ve zamansız şeyler yapmak.